Merdivende çekilen anı fotoğrafında, toplu fotoğrafta da herhalde ya üç tane sanayici saydım ya dört tane.
Protokol fotoğrafı.
Bunların içerisinde savunma sanayi ile iş yapabilecek de iki kişi vardı. Biri Osman Yıldırım, zaten Aselsan'ın ortaklarından. Diğeri de bu işe hevesli olan Estaş firmasının yetkilileriydi.
Evet. Şu anda arkamızda.
Diğerleri mermerci, tüccar, sanayici, sanayici demeyeyim işte, sanayi, yani savunma sanayi iş yapacak iki kişi, iki firma gördüm ben.
Hı hı.
Tanımadıklarım da olabilir tabii.
Peki onlar e, diğer
Bağışlasınlar. Müteahhit var. İşte inşaat malzemeleri satanlar var. E, mermerciler var.
yol şantiye işleri var.
Efendime söyleyeyim, partililer var.
Tamam.
E, tuhafiyeci var. Yani o grubun içinde.
Peki yani sonuçta bu ekonomiyle alakalı. O işten kazandıklarını savunma sanayiye yatırma durumları olur mu?
Ne kazanıyorlar ki, ne yatıracaklar?
Bilemiyorum işte. Yani bu toplantının ben hani
Kardeşim, ya şimdi Sivas'ta öyle bir sermaye falan yok. Yani savunma sanayi yatırımları büyüktür kardeşim.
hı hı,
O büyük sermayelersi olan adam yok ki şey yatırsın, savunma sanayine yatırım yok.
ortak hisseli. Peki şu kültürü biz ortaya koyabilir miyiz? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Doğru.
Aynı anda on kişinin bir araya gelerek bir savunma sanayi işini, yani Sayın Salih Ayhan bence aslında benim anladığım o. Ya bir araya gelin diyor.
Tamam. Tamam. Herkes diyor onu.
Evet, bunu yıllardır herkes söylüyor.
Herkes diyor.
İşte bu toplantıdan sonra kim bir araya gelecek? Biz onu bekleyeceğiz.
Gelemezler. Gelemez. Bak kardeşim.
Gelemezler mi? Yani Sivas'ta böyle bir kültür yok mu?
Bak. Kültür yok, öyle bir kültür. Şimdi ben bu işlerin içinden geliyorum.
Hı hı.
O dediğin sanayi yatırımcıların birçoğuyla da çalışmışlığım var.
Evet.
Yakinen.
Hı hı.
Şimdi bunların içerisinde bir tek Osman Yıldırım, Ticaret Odası Meclis Başkanı, bu Aselsan'ın kuruluşunda biliyorsun, senin dediklerini yaptı. Bir araya gelelim. on kişi, beş, çoğu gelmedi.
Evet. Hı hı. Adamı yalnız bıraktılar yani.
Ya gelmedi ya. Gelmedi diyorum ben sana.
Gelmedi. Hı hı.
Adam diyor ki gel bak güzel bir iş, para yatırın, ortak olalım. Gelmiyor adam. Niye? Çünkü zaten parası yok bir.
Hı hı.
Riske girmek istemiyor. İki.
İki,
Üçüncüsü de aklı yetmiyor.
olay bu diyorsunuz.
Tabii canım.
Ama burada bir öncülük var, savunma sanayi. Yani üretilecek ve ortaya sunulacak şeyler belli. Yani Ankara'da bunların fizibilitesi yapılacak, fabrikalar kurulacak ve alım garantisi var yani.
Nerede alım garantisi var? Öyle bir şey yok.
Savunma sanayi şu anda bu devletle çalışan birçok fabrikalarda böyle bir durum söz konusu.
Yok kardeşim. Ya yok öyle bir şey. Ya yok kardeşim öyle. Ya adam diyor ki öyle bir şey yok.
Yani savunma sanayinde buyurun.
İhaleye girersin. Yeterliliğin varsa tamam mı, o konuda sana destek olurlar.
Hı.
Yeterli olursun. İhaleye girersin. İhalede destek olurlar. Yani sevdikleri bir kişiysen, sevdikleri bir kişiysen, öyle savunma sanayi işlerine filan her adamı sokmazlar.
Yani ürün ürün ürünü sizden alalım derler. Hı.
Onun bir defa sicili sağlam olacak.
Önce o onu tabii araştırıyorlar.
Tabii oralar da önemli.
Evet.
Tamam mı? Ondan, ondan sonra girersin oraya.
Ama yine de
Kardeş bak şimdi. Bugün Türkiye'de İHA SİHA üreten kaç firma var? Benim bildiğim dört firma var.
evet, o ortalama.
Kim satıyor sadece?
Selçuk Bayraktar.
Bak üç tane daha var.
Hı hı. Ama en çok en çok onun adı geçiyor, evet.
Vestel ondan önce başladı. Pazarlamasını kim yapıyor?
Selçuk Bayraktar.
Pazarlamasını.
Yani en çok o benim gördüğüm. Teknofest üzerinde üretiyor.
Şimdi o üretiyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız devlet tabi bu tür e, silahların, şeylerin, savunma araçlarının ihracatı izne tabi.
Hı hı. Tamam.
Cumhurbaşkanı derse ki devlet satmaz diyerse satmaz.
Hı hı.
Verdiği izin verirse verir. Aynı zamanda şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı tabi dış ülkelere gittiği zaman bizim e, milli üretimimiz olan İHA SİHA'ları da ne yapıyor?
Hı hı.
Pazarlıyor.
Pazarlıyor.
Karşılığında mesela Ukrayna'ya verdik. Ne aldık?
Ya onu hatırlamıyorum şu an.
Buğday aldık.
Buğday aldık Ukrayna'da.
Buğday geçen sene kaç liraydı? on bir buçuk lira.
on bir buçuk o civarda.
Bu sene kaç lira? on iki buçuk lira.
on iki buçuk. bir lira zam gelmiş oldu.
Peki normal mi? Yani on bir buçuk liradan en az on üç on dört olması lazım.
Yani.
yüzde otuz enflasyon koysan.
Hı hı.
Niye artmıyor?
Ya normal gelmiyor.
No, niye artmıyor? Çünkü Ukrayna'dan buğday alıyor. Alıyoruz.
Takviye olarak bizim için.
Niye Ukrayna'dan buğday alıyoruz sürekli? Çünkü İHA SİHA'ların bedelini buğday olarak ödüyorlar.
Be,
Anladın mı? Anlatabildim mi?
yani bu da bir sonuçta devlet stratejisi. Yani hani vatandaşın
Kardeş işte tamam devlet stratejisi de ben de diyorum ki ben şu anda teknolojik savunma sanayiyle ilgili bir ürün yapsam senin dediğin gibi değil diyorum olay.
ha yani piyasayı bu şekilde kafasına göre biri alıp da bir şey yapamaz. O anlama geliyor.
Yani yapsam da almazlar benden diyorum.
Peki bu toplantılar bize fayda sağlayacak mı?
Ha.
Ona gelelim.
Ya orada işte e, var kökte zaten savunma sanayine iş yapan Aselsan Osman Bey var.
Hı hı. Osman Bey, evet.
Benim bildiğim bir o var.
Hı hı.
Şeygil'de e, bu Estaş'ta bir şeyler yapmak istiyor. Daha bir şey yapıp da vermedi ama onlar da bir şeyler yapmanın peşinde.
Hı hı.
E, belki onlara veya işte Aselsan'ın bir başka Osman Bey aracılığıyla senin demin dediğin gibi bir ekip oluşturup sermayedar grubunu bir araya getirirse istiyor ama olmuyor.
Peşindeler, evet. Olmuyor.
Yani getirirse e, şeyde gönlü e, yardım etmeye el verirse, hala görevde kalırsa illaki yardım illaki yardım olur.
O zaman hı hı. Salih Bey illaki bir durum olur. Peki.